Nikahını kıyacağımız genç çiftimizin mutluluklarını paylaşmak üzere belediyemizin kültür merkezine gerek Alaplı'mızdan gerek Alaplı'mızın dışından gelen siz saygıdeğer misafirlerimize gelin hanım, damat bey ve aileler adına alkışlar lütfen biraz fazla olsun. Hoş geldiniz diyorum. Evet, kuvvetli bir alkış. Bir de gelin hanım ve damat beyden bir hoş geldiniz alalım bakalım.
Hoş geldiniz.
Ne oldu, ne dedi?
Hoş geldiniz.
Alkış, alkış. Hadi damat bey.
Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim. Nikah geçelim mi? Evet. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Şeyda Şen.
Annenizin adı,
Fatma.
babanızın adı,
Recep.
doğum yeriniz.
Alaplı.
Gelin hanım bir alkışlar mıyız? Evet. Damat bey, adınız soyadınız, annenizin adı, babanızın adı,
Altan Güngör. Dursune. Adnan.
doğum yeriniz, maaşınız.
Karadeniz Ereğli. Nasıl, na, nasip olursa iki bin lira.
Yeterli mi gelin hanım?
Yeterli.
E bir alkışlayalım o zaman damadı. Evet. Nikahımızın olmazsa olmazı var. Çok değerli iki şahidimiz var. Onlara da kendi isimlerini kendilerini söylemesini, söylemelerini istiyoruz. Evet, gelin hanımın şahidinden başlayalım.
Kemal Güngör.
Teşekkür ediyorum.
Hasan Türkoğlu.
Şahitlerimizi bir kuvvetle alkışlayalım. Evet, çok teşekkür ederim. Haydi bakalım. Sayın Şeyda Şen. Şöyle biraz geleyim. Sayın Altan Güngör, belediyemiz nikah memuruna müracaat ederek evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Beyan edilen evraklarınızı inceledik. Evraklarınızda sorun yok ancak benim şahitlerim ve siz saygıdeğer misafirlerimizin huzurlarında kendilerine söz ile söylemeleri için bir kere sormak istiyorum. Sayın Şeyda Şen, kendi rızanız ve isteğiniz ile hiçbir baskı altında kalmadan Dursune Adnan oğlu Altan Güngör Beyefendi ile bunlar bir bak, bir bak.
Ben bu adamı seviyorum diyor musun?
Evet.
E, çok güzel, bir alkışlayalım. Bu adam bana bir ömür boyu bakar, beni bir ömür boyu mutlu eder diyor musun?
Evet.
Evet. Şu soruyu da sorayım bari. Sayın Altan Güngör Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
E bir alkışlayalım. Sayın Altan Güngör, kendi rızanız ve isteğiniz ile hiçbir baskı altında kalmadan Fatma Recep kızı Şeyda Şen hanımefendi ile bana bak, bir ayağa kalk, iki elinden tutuver gelin hanımın. İşte buraya bakın, alkış da ona göre olacak yalnız. Bakalım şöyle biraz açın. Şöyle biraz açın, arkadan da görsünler. Muammer Bey şöyle alabilirsin şuradan doğru. Şimdi oradan alabilirsin. Müzik de ona göre olsun. Seni seviyorum ve seninle evlenmeyi kabul ediyorum diyeceksin ama böyle şu lamba patlayacak, patlayan lamba. Tamam mı? Hadi bakalım.
Seni seviyorum ve seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Güzel bir alkış. Otomobil isteyen bu arada damat. Evet. Sayın Kemal Güngör Beyefendi, bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Bir alkışlayalım şahidimizi. Sayın Hasan Türkoğlu Beyefendi, bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz? Evet. Bir alkışlayalım, evet. Bu güzel sözlerden sonra hayatlarının en güzel imzası atılacak. Cenab-ı Allah bu evlenme kütüğü defterine sizlere ilk ve son olarak imza attırsın. Bir daha imza attırmak nasip etmesin. Sizlere hayırlı, sağlıklı, uzun bir ömür temenni ediyorum Cenab-ı Allah'tan. Hayırlı olması dileğiyle müzikle beraber gelin hanımdan başlamak üzere imzalarını alıyoruz.
Evet, imzalar atıldı. Sadece biz masadakiler bir ayağa kalkalım bakalım. Sadece masadakiler. Hakim şöyle de gelebilirsiniz. Evet. Atılan imzalarla çiftimizin evlenme akdi tamamlanmıştır. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Allah mesut ve bahtiyar etsin. Evet. Burada bulunan bekar kızlarımıza, bekar erkeklerimize bu mutluluğu tatmalarını, annelerinin de babalarının da böyle mürüvvetlerini görmelerini temenni ediyorum. Evet, sizlere Cenab-ı Allah'tan ilk önce size, ailenize ve çevrenize sağlıklı ve hayırlı evlatlar temenni ediyorum. Bakın ben kıydığım bütün nikahlarda gelin ve damattan istediğim bir şey var. Evliliğinizin hatırası olarak mevsiminde beşer adet ağaç fidanı dikeceksiniz. Mevsiminde evliliğinizin hatırası olarak bunun için gelin ve damattan söz alıyorum. Söz mü?
Söz.
Söz.
Bir alkışlayalım. Evet, son olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin evlenme ilgili medeni kanunun ve Alaplı Belediye Başkanımızın tarafa vermiş olduğu yetkiye dayanarak, evet, sizlere karı koca diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut ve bahtiyar etsin. Birbirinizi bir tebrik edin bakalım. Evet, tebrikleri bir alın bakalım. Hakim Bey.